Kurulumu final YouTube videosu. İsmim Harun Raşit Karaca. Veri depolama yöntemleri. Ses ve müzik dosyaları için kullandığım yöntemler. Ben genel olarak her şeyi yani Drive'ıma yedekliyorum. Onun haricinde bir de SSD'imde yedeği mevcut. Onun haricinde yöntem kullanmıyorum. Burada işte benim OneDrive hesabımın ekran görüntüsü mevcut. Şunu kapat. Video dosyaları, ders videoları, kişisel videolarını yedeklediğim işte OneDrive hesabım var. Yani böyle videoları genellikle SSD'imde depolamıyorum. Burada işte benim diskimin ekran görüntüsü mevcut. Görseller için kullandığım yöntemler. Google fotoğrafları kullanıyorum. Onun haricinde bir de bunların yedeğini alıp bilgisayarımdaki sabit diskime atıyorum yedeklerine. Böyle ekran görüntüsü mevcut. Yazdığım kodlar için yani ben GitHub'da yedekleme yapıyorum. Yani GitLab'i çok kullanmadım. Yani GitHub bence daha iyi yani. Burada da işte ekran görüntüm mevcut. Benim kendi GitHub'ım. Belge ve diğer dokümanlar için yine Google Drive kullanıyorum. Onun haricinde bilgisayarımda önemli olanların yedeğini tutuyorum. Böyle ekran görüntüm mevcut. En altta da kaynakçam var. Bu şekilde yavaşça gösteriyorum. Bu kadar. Şimdi ise sunuma geçeceğim.